Kimse sahabe gibi olamaz. Şimdi bazen böyle deyince birileri de ya sahabe gibi olur mu canım insan? Öyle bir şey demedim zaten, haşa. Anlatılmak isteneni anlamaya çalışalım. Sahabe gibi Müslüman ne demek? Haram helal çizgisi net demek. Sahabe böyleydi. Haram ve helal çizgisi net. İşte bir şüpheli şeyi yedim diye Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh neredeyse canı çıkarcasına istifra ediyor. İşte bazen bakın Allah bizleri imtihan eder. İşte biz her zaman ya bu para haram, bu mal haram, bu işte şüphe var. Ben bunu aileme götüremem, ben bunu çocuklarıma yediremem diyebilmemiz lazım. En büyük güvencemiz de işte rızkın değişmeyeceği. Biz onu haram yoldan istemedik ya, helal yoldan eğer rızıksa zaten bize gelecek. Helal yoldan zaten gelecek o bize.